Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl e, canlı yayın açabilirsiniz YouTube'da elli abone olmadan onu göstereceğim. Bakın, YouTube'da şöyle artıya bastığımızda bakın canlı yayına geliyorsunuz, short videosu oluşturmanız lazım diyor. Ya elli abone olmak için short videosu oluşturun diyor. Buradan çıkın, tamam mı? Hepsinden çıkın. Bakın şurada X Recorder var. Şunu. Ona giriyoruz. Evet. Sonra tekrar basıyoruz. Açılıyor. Bir dakika. Şimdi buradan artıya basıyoruz. Şu artı. Burada canlı yayına basıyoruz. Canlı yayın. Sonra burada YouTube'a basıyorsunuz. Evet, açılıyor. Hadi. Burada artık başlık, açıklama, artık kime açık yapmak istiyorsanız ona falan filan işte. Böyle. Bu videodan da bu kadar. Bu tarz videoların daha fazlası istiyorsanız abone olun, like atın, görüşürüz.